Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün bilimsel gösterim konusunu tekrar edeceğiz. Peki bilimsel gösterimde neler anlatacağız size? Çok büyük ve çok küçük sayıların bilimsel gösterimlerini ifade edeceğiz ve bunlara karşılaştıracağız. Bilimsel gösterimin tanımını hatırlatacağız ve bununla ilgili örnekler çözeceğiz. Birinci örneğimizle dersimize başlayalım. Bir gözün retinasındaki hücre sayısı 127 milyon olarak tespit edilmiştir. Buna göre retinadaki hücre sayısının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? 127 milyon arkadaşlar 6 sıfır vardır. Yani 127 çarpı 10 üssü 6 olarak yazılır. Bilimsel hale getirmek için sola 2 basamak ilerleyip birin yanına virgül atacağız. Sola 2 basamak ilerlediğimiz için 10'un pozitif kuvvetini de 2 arttıracağız. 1,27 çarpı 10 üssü 8 olarak yazacağız. Cevabımız C şıkkı olacak. Bir astronotun attığı her adımda ilerlediği mesafe dünyada 5 çarpı 10 üssü 2 milimetre, ayda 62,87 çarpı 10 üssü 2 milimetre olarak ölçülüyor. Bu astronot dünyada 250 metre ilerlemek için atacağı adımları ayda 60 olsaydı kaç metre ilerleyeceğinin bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar birim çevirmelere dikkat ediyoruz ve bize sonucu metre cinsinden söylüyor. Dünyada kaç adım attığını bulmak için 5 çarpı 10 üssü 2 milimetreyi metreye çevirmemiz gerekiyor. 5 çarpı 10 üssü 2 milimetre 500 milimetre yapar. 500'ü 1000'e böldüğümüzde 1 bölü 2, o da işte 0,5 metre yapar. Bu da 5 çarpı 10 üssü eksi 1 metredir. Dünyada kaç adım attığını bulmak için 250'yi 5 çarpı 10 üssü eksi 1'e böleceğim. 25 25 sadeleşir. 5 çarpı 10 üssü 1 bölü 10 üssü eksi 1. 10 üssü eksi 1 yukarı artı 1 olarak geçer. 5 çarpı 10 üssü 2 adım atmıştır. Yani 500 adım atmıştır. Ayda da 500 adım atacak. Dolayısıyla aydaki ilerlemesini milimetre cinsinden bulacağız. 500 çarpı 62,87 çarpı 10 üssü 2. Çarptığımızda milimetre olarak ne kadar ilerlediğini bulacağız. Sonra da bunu metreye çevirerek sonucumuzu bulmuş olacağız ve bilimsel göstereceğiz tabii ki. Bu 505 çarpı 10 üssü 2, 62,87 çarpı 10 üssü 2 yapacak. 10 üssü 2 ile 10 üssü 2, 10 üssü 4 yapacak. 62,87 ile 5'i çarpmamız gerekecek. Aslında burada şıklar belli. 3 virgül, ya o 314,35 yapacağız. Sonucu 2 virgül ayıracağımız için sayılar belli olduğu için çarpmayla hiç uğraşmaya gerek yok. 314,35 olacak çarpı 10 üssü 4 milimetre. Metreye çevirmek için 1000'e bölmemiz gerekecek. Eşittir 314,35 çarpı 10 üssü 1 metre yapacak. Bilimsel göstermek için sola 2 basamak kaydıracağız. Virgülü atacağız. Sola 2 basamak kaydırdığımız için onun kuvvetini 2 arttıracağız. 10 üssü 1 olacak. 10 üssü 3 ve cevabımız 3,1435 çarpı 10 üssü 3 çıkacak. Ceyhan yani. Diğer sorumuza geçelim. Yukarıdaki ifade bilimsel gösterim olduğuna göre n'nin alabileceği pozitif tam sayı değerlerinin toplamı a'nın alabileceği pozitif tam sayı değerlerinin toplamından kaç eksiktir? Burada a'nın alacağı değerleri biliyoruz. 1'den 9'a kadar değerler alacak. Ve bunların toplamı tek tek toplarsanız arkadaşlar 10, 45 yapacak. Şuraya yazıyorum. N'nin alabileceği değerler 60'ın bölenleri olacak. 60'ın bölenleri nedir arkadaşlar? 1, 60, 2, 30, 3, 20, 4, 15, 5, 12, 6 ve 10 olarak bulacağız. Başka da 60'ı tam bölen sayı yok. Bunların toplamını istiyor bizden. Tek tek toplayacağız. 1, 2 daha 3, 6, 10, 15, 21, 31, 12 daha 43, 15 daha 58, 20 daha 78, 30 daha 108, 60 daha 168. 168'den 45'i çıkartacağız ve cevabımızı 123 olarak bulacağız. Yani Bursa diyoruz. Yapılan araştırmalar sonucunda atık pillerde bulunan 1 gram civanın 10 üssü 7 ton suyu zehirlediği tespit edilmiştir. Bir kalem pilde ortalama 5 çarpı 10 üssü eksi 2 gram civa bulunmaktadır. Şanlıurfa'da yapılan atık pil toplama kampanyasında bir okulda 2000 adet pil toplanmıştır. Buna göre bu okulda toplanan piller sayesinde kaç ton suyun zehirlenmesi önlenmiştir? Arkadaşlar bir pilde 5 çarpı 10 üssü eksi 2 gram. O zaman 2000 pilde 2000 çarpı 5 çarpı 10 üssü eksi 2 gram civa vardır. Ve her bir gram civa 10 üssü 7 ton suyu zehirlemiştir. O zaman bu kadar gram civa çarpı 10 üssü 7 ton suyu zehirler. Dolayısıyla 2000 adet pilin toplanmasıyla doğaya karışması engellenmiş oluyor. Dolayısıyla bu kadarlık su temizlenmiş oluyor. Biz bunu toparlayacağız ve şıklarda hangisine eşit olduğunu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. 2 çarpı 10 üssü 3, 5 çarpı 10 üssü eksi 2 çarpı 10 üssü 7. Onun kuvvetleri tabanlar aynı olduğu için kuvvetler toplanacak.
10 üssü 3 eksi, yani şu şekilde yazayım. 3 artı eksi 2 artı 7 olacak. 5 ile de 2'yi çarpacağız. 10 olacak. Dolayısıyla 10 çarpı 10 üssü 8 olacak. Tabanlar aynı olduğu için kuvvetler çarpılacak ve 10 üssü 9 olarak cevabı bulacağız. Yani A şıkkı diyoruz cevap için. Nükleer santral bir veya daha fazla sayıda nükleer reaktörün yakıt olarak radyoaktif maddeleri kullanarak elektrik enerjisinin üretildiği tesistir. Türkiye, Mersin ve Sinop'ta inşa edeceği nükleer santrallerle yılda 80 milyar kilowatt saat elektrik üretmeyi planlamaktadır. Buna göre bu santrallerde üretilmesi planlanan elektrik miktarının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar oldukça basit bir soru. 80 milyarda 10 üssü 9 tane sıfır var. 80 çarpı 10 üssü 0, işte 10 üssü 9. Bu da 8 çarpı 10 üssü 10'dur. Dolayısıyla zaten burası bilimsel gösterimdir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacak. Zaten A ile B'nin olması mümkün değil. Bir bulgur tanesi yaklaşık kök 3 miligramdır. Bir ambarda 10 milyon bulgur tanesi varsa ambardaki bulgurun toplam ağırlığını yaklaşık olarak gram cinsinden bilimsel gösterim aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bilimsel gösterim sorularında birim çevirmeleri arkadaşlar ihmal etmeyiniz. Burada şıklardan anlaşıldığı üzere kök 3'ün yaklaşık değeri 1,7 olarak alacağız. 10 milyon tane bulgur tanesinin ağırlığı, 10 milyonu bu arada 10 çarpı 10 üssü 6 diye yazıyoruz. 1,7 ile çarptığımızda 10 milyon bulgur tanesinin ağırlığını miligram cinsinden bulmuş olacağız. Yani 1,7 çarpı 10 üssü 7 miligram. Bize bunun gram cinsinden bilimsel gösterimini soruyor. Grama çevirmek için 1000'e yani 10 üssü 3'e bölmemiz gerekiyor. Bu da eşittir 1,7 çarpı 10 üssü 4 olacaktır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Fen bilimleri dersinde Jüpiter'in de bir gaz bulutu olduğunu öğrenen Mert, bu gaz bulutunun dünyaya olan 600 milyon kilometrelik uzunluğunu metre cinsinden bilimsel gösterimle yazmak istiyor. Buna göre Mert'in yazması gereken bilimsel gösterim aşağıdakilerden hangisidir? 600 milyon 600 çarpı 10 üssü 6 kilometre olarak yazılır. Metre cinsinden göstermek için 1 kilometrenin 1000 metre olduğunu biliyoruz. 600 çarpı 10 üssü 6 çarpı 10 üssü 3 yazabilirsiniz. Bu da 600 çarpı 10 üssü 9 yapar arkadaşlar. Bilimsel hale getirmek için ise 6 çarpı virgülü sola doğru iki basamak kaydırdığımızda onun pozitif kuvvetini de 2 arttıracağız. 6 çarpı 10 üssü 11 olarak buluruz. Cevabımız değişik olacak.
İlk olarak Çin'in Wuhan bölgesinde 2019 yılı Aralık ayı başında görülen yeni koronavirüs solunum yolu enfeksiyonuna neden olan ve insandan insana geçebilen bulaşıcı bir virüstür. Dünya Sağlık Örgütü tarafından virüs pandemi yani küresel salgın olarak ilan edilmiştir. Bir koronavirüsün büyüklüğü 125 nanometre olduğuna göre bu virüsün metre cinsinden büyüklüğünün bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 1 nanometrenin burada ne kadar metre olduğu gösterilmiş. Biz bunu onun kuvveti şeklinde yazalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 üssü eksi 9 metre imiş. O zaman 1 nanometre 10 üssü eksi 9 metre ise 125 nanometre nedir şeklinde orantımızı kurduğumuzda 125 çarpı 10 üssü eksi 9 metre olduğunu görüyoruz. Bilimsel gösterimini soruyor bize. İki basamak sola kaydırmamız gerekiyor. 1,25 çarpı iki basamak sola kaydırdığımızda onun negatif kuvvetini de azaltırız. 10 üssü eksi 7 olarak cevap bulacağız. A şıkkı. Evrak öğütme makinesi bir kağıdı şeritlere ayırmak için kullanılan bir makinedir. Standart bir evrak öğütücü A4 boyutlarındaki bir kağıdı, kağıdın dikey olarak atıldığı bir durumda 50 eş parça ayırabilmektedir. A4 kağıt boyutları verilmiş arkadaşlar. Öğütme işlemi sonunda ince şeritlerden birinin kısa kenar uzunluğunun metre cinsinde bilimsel gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Kısa kenarımız 210 mm. Bunu biz 50 parçaya böleceğiz. 210'u 50'ye böldüğümüzde 4,2 olarak buluruz. Yani şeridin bir tanesinin kısa kenarı 4,2 metre. Bunun metre cinsinden bilimsel gösterimini soruyor. 4,2 milimetreyi metreye çevirdiğimizde 1000'e bölmemiz gerekiyor. O da 4,2 çarpı 10 üssü eksi 3 metre yapar. Bu da zaten bize direkt bilimsel gösterimi gösteriyor. D şıkkı diyoruz. Hayata yeni başlamış bir su ayısı larvasının boyu 5 üssü eksi 6 metredir. Buna göre bir su ayısı larvasının boyunun metre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ben şıklardan gideceğim. Şıklardan bakacağım. Ben 5 çarpı 10 üssü eksi 6 5 üssü eksi 6'ya eşit mi düzenleme yapıp 5 bölü 10 üssü 10 üssü 6 olarak yazılabilir. Bu da 5 bölü 2 üssü 6 çarpı 5 üssü 6 olacaktır. 5'ler sadeleştiğinde 5 üssü 5 kalacaktır ki elde etmemiz mümkün değil. B şıkkına bakıyorum. 6,4 çarpı 10 üssü eksi 5'i 64 çarpı 10 üssü eksi 6 olarak yazıyorum. Bu da 64 bölü 10 üssü 6 edecek. 64 bölü 2 üssü 6 çarpı 5 üssü 6 edecek. 64 ile 2 üssü 6 birbirini götürecek. 1 bölü 5 üssü 6 o da eşittir 5 üssü eksi 6 olacak. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı.
Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'nin öte gezegen keşif uydusu TESS ilk öte gezegen keşfini gerçekleştirdi. Dünyanın 53 ışık yılı uzakta Aycık takım yıldızındaki HD 21749 yıldızının yörüngesinde bir öte gezegenin varlığını belirledi. Buna göre bu gezegenin dünyamıza olan uzaklığının kilometre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. 53 basit bir soru yine. 53 ışık yılı uzaklıkta ise bir ışık yılı 9,46 çarpı 10 üzeri 12 kilometreymiş. O zaman 53 ışık yılını kilometreye çevirmek için 53 ile 9,46 çarpı 10 üzeri 12'yi çarparız. Şurayı çarptığımızda 501,38 bulacağız. Çarpı 10 üssü 12. Bilimsel hale getirmek için sola iki basamak kaydıracağız. 5,38 çarpı iki basamak sola kaydırdığımızda onun pozitif kuvvetini 2 arttıracağız. 10 üssü 14 olacak. Dolayısıyla bilimsel gösterimimiz C şıkkı olmuş olacak. Ağaçlar yaptıkları karbondioksit emilimiyle hem küresel ısınmanın etkilerini azaltır hem de doğadaki oksijen miktarını arttırarak havayı temizler. Yetişkin bir çam ağacı saatte ortalama 2,5 kilogram karbondioksit emilimi sağlarken saatte ortalama 1,7 kilogram oksijen üretiyor imiş. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen 11 milyon ağaç bugün fidan yarın nefes programı kapsamında 81 ilde eş zamanlı fidan dikme etkinliği düzenlemiştir. Çok güzel. Dikilen 11 milyon çam fidanının yetişkinliğe ermesi durumunda bir saatte yapacağı ortalama karbondioksit emilimi ve oksijen üretimi toplamının ton cinsinde bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bir tane çam ağacının yapacağı emilim ve üreteceği oksijenin toplamı 4,2 kilogram olacaktır. Bunu 11 milyon ile çarptığımızda 11 milyon 10 üssü 6'dır. 4,2 ile çarptığımızda 46,2 çarpı 10 üssü 6 bulacağız arkadaşlar. Şimdi bize bunun ton cinsinden bilimsel gösterimini soruyor. Tona çevirmemiz için bine bölmemiz gerekiyor. 1000 de biliyorsunuz 10 üssü 3'tür. 10 üssü 3 ile 16, 10 üssü 6 sadeleşir. 10 üssü 3 kalır. Dolayısıyla 46,2 çarpı 10 üssü 3 ton bulacağız. Bilimsel karşılığı virgülü bir basamak sola kaydırdığımızda 4,62. Onun pozitif kuvvetini bir basamak arttıracağız. 10 üssü 4 olarak bulacağız. Yani cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar.